Eu quero tchu tchá tchá tchu tchu tchá tchu tchá tchá tchu. Já cantei barabará, já cantei berê berê, já cantei.
<laughs> Ne bu?
Alo aşkım, ne yapıyorsun? Adana'nın gülü.
<laughs> Ya.
Benim soğuk baklavam, ne yapıyorsun, iyi misin? Akşam
Adana'nın gülü mü?
seninle Osmanlı'nın Viyana kapılarını zorladığı gibi seni zorlayayım mı bu akşam? Aşkım ya da
Ya. Ya böyle kaltın kirli konuşması var, o da müthiş. Ama bunu insanların yanında yapmıyor tabii. O dümdüz bir video olarak var.
minibüse binip son durağa kadar inmeyip şoförü çıldırtalım mı bu gece? Ne dersin? Ya da yazın gurbetçilerin Türkiye akın ettiği gibi sana akın edeyim mi?
Wow. <laughs> Ay.
Ya da seni fake takipçiyle fenomen yapıp sponsor aldıracak hale sokayım mı bu akşam? Sana gol pası verip sonra da offside'a düşüreyim mi seni? Ne diyorsun?
<laughs> Ay biri bunu yanımda dese.
Gol olup yolumuzu tekrardan vardı izleyelim mi?
Bak kahkahalarla gülerim.
Seninle balayımızın birinci gününde Sedat Peker'in tüm videolarını izleyip sonra aynı akşamda Sedat Peker'in kaldığı otele gidip tatil yapalım mı? Ne diyorsun? Çok güzel olmaz mı? Aşkım öpüyorum seni. Hadi görüşürüz, bay bay.
<laughs>
Alo.
Ya bir şey sorabilir miyim bu arada? Bunu gerçekten çok içten ve yürekten herkese soruyorum bu soruyu. Neden sevgililerinize ya da çok sevdiğiniz insanlara alo demek yerine alo diyorsunuz? Neden? Sadece bir soru. Bunu çoğunuz yapıyorsunuz. Kimse burada götü başı ayrı oynamasın. Kimse bana yalan konuşmasın. Sizi tanıyorum. Sizi biliyorum. Yapıyorsunuz bunu. Yapıyorsunuz bunu şu. Alo. Alo değil bak. Alo değil. Sevgilim seviyor mu? <laughs> Öyle gerekiyor. Pardon Yunus, özür dilerim. Hadi bakalım.
Leblebi suratlım. Ne yapıyorsun aşkım?
Ne
Alaçatı'daki butik otelim benim. Geliyorum bugün, geliyorum. Alaçatı'da bir top dondurmaya 30 TL verip gece uykunu kaçırayım mı seninle?
<laughs>
Ne diyor? İster misin? Ya da Bodrum'da lahmacunla ayran söyleyip kredi kartı limitini doldurayım mı bugün? <laughs> Çiftlik bank sahibinin teslim olduğu gibi sana teslim olayım mı bu gece?
Kızım fenalık ya. Oğlum ben saatlerce gülerim ya. Utanmadan gülerim bir de.
Ne diyorsun? Ya da aşı olduktan sonra bozuk para gibi yapışayım mı koluna? Tıpkı bir koala gibi. ÖSYM'nin YKS'de öğrencileri zorladığı gibi seni zorlayayım mı bugün? Salak kız. Otel sahibi olup
<laughs> Bir de şöyle salak.
3 aylık kapanmanın acısını fahiş fiyatlarla senden çıkartayım mı bugün? Deli kız. Manyak. İstemiyor musun?
Ay. Arada bakıyor ki belki kapatır diye.
Salaksın salak. Katıksız salaksın. Kapat hadi kapat.
Şalgam suratlım. Özledin mi beni? Uçağa binip yanına geleceğim birazdan. Aşkım, akşam tanımadığımız insanların düğününe gidip yaş pasta yiyelim mi seninle? Hazır tam düğün mevsimi açılmışken tatlıya doyalım istiyorum ha. Ne dersin?
Bir şey söyleyeyim. Birisi bunu dese evlenirim hemen. Oracıkta evlenirim. Oracıkta evlenirim o şahısla. Birisi düğün mevsimi açıldı, bedava düğün pastası yiyelim mi diye bana teklif getirse hemen evet derim.
Seni yaz dizilerindeki oyuncular gibi bir anda fenomen edip sonra bir anda unutturayım mı? Duygularınla oynayayım ha. Ne dersin?
<laughs> Kız şaka.
Bayramda araba fiyatlarını arttırıp arabayı alınmaz hale getirelim mi seninle? Piyasayı arttıralım diyorum ha. Ne dersin? Sana araba kredisi çektirip bir tane kendime, bir tane devlete, bir tane bankaya aldıracak kadar yüksek faiz oranı yapayım mı sana? Seni tefeciden
Allah'ım. Allah'ım çıldırdım.
kredi çeker hale getireyim mi? Seninle Amerika'ya kaçak girip polisleri peşimizden koşturalım mı? Aşkım gülerdin böyle şeylere, niye artık gülmüyorsun? Tamam hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Ay.
Evet, ben de seni çok özledim. Ne yapıyorsun? Çay mı içiyorsun? Çayına dem olayım mı bu gece seninle? Ne diyor?
Oğlum. Ya milletin şu inanılmaz bir ifadeyle dönüşü harika. Harika.
Kapadokya'daki balonlar gibi uçurayım mı seni bugün? Islak ellerimizle fişi prize sokalım mı bu gece seninle? Islak ıslak yanarız kız.
Anla yazık. <laughs> Yanarız.
Ay. Of. Anlamlandırmaya çalışıyor bir de kenarda.
Evet. Seni tuvalet terliği gibi bakkala gönderip utandırayım mı kolu komşuya? Ne diyorsun?
<laughs> Hayda.
Yazlık yerlerdeki kafelerde eski menü getirip hesabı istediğimizde de yeni zamlı menü
Orada can verdi. Orada. Allah çarpsın can verdi kızcağız.
fiyatından hesap kitleyeyim sana bu gece. Evet, yapıyorlar ya turistlere hep. Tamam tamam, kapat hadi kapat. Öpüyorum seni çok. Bay bay bebiş.
Çok pardon. Biz aslında kamera şakası yapıyorduk. İnsanın yanında aşk sohbetleri yaptığımız bir şaka serisi vardı YouTube'da.
Ha, itiraf mı ediyorlar şimdi?
Bu da onlardan bir tanesiydi. Şimdi uçuş neresi sizin? Denizli. Havlucak Çarşısı'na gittik. Hatta İngiliz kraliyet ailesi de denizdeki havlulardan kullanıyormuş. Neyse efendim, çok teşekkürler tepkiniz için. Denizli'ye iyi uçuşlarınız olsun.
Anlamadım şu an.
Affedersiniz.
Şu an ne alaka? Alakayı anlayan? Deniz'in çok ünlü bir markası mı?
Biz aslında bir kamera şakası yapıyorduk da <laughs> az önceki cümlelerin hepsi aslında bir şakaydı. <laughs> Kameramız hemen şuradaydı. İnsanların yanına gidiyoruz.
Of.
Böyle tuhaf cümleler kuruyoruz. Acaba insanlar ne tepki verecek? Bunu ölçmeye...
Ay ben kesin baktım ya size şöyle falan.
<laughs> Baktınız mı inanın hiç bilmiyorum.
Bakılmayacak gibi mi abi?
İnşallah bakmışsınız.
Yani bakılmayacak gibi mi? İnanılmaz. Bu ne? Ya bitmiyor mu bir de bu? Wow.
Alo.
Aniye bak. Aniye. Aniye. Aniye kısmı beni bitiriyor. Ay sonra efendim 11. ayında Beyoncé 0900 bit göndermiş. Şunu izleyip bir duygulanalım demiş efendim. Hayda. İzledik ama zaten daha önce. Asosyal psikolog hoş geldin, sefalar getirdin.
Bazlama suratlım. Ne yapıyorsun aşkım? <laughs> Ben de seni çok özledim ben de. İncir reçelim benim. Ocağına incir ağacı dikeyim mi bu gece seninle? <laughs> İster misin? Ne diyor?
Ya.
İllegal dünyamın parlayan tek yıldızı olmak ister misin? Casa de Papel dizisini alt yazısız izler hale getireyim mi seni bu gece?
O canın.
Ya da hesabı getiren garsona ben kimseye hesap vermem kardeşim deyip öyle bir espri yapalım.
Ne demek o ya?
<laughs> Ay şakamatik, tam tam şakamatik bir kız. Kendi berberini bırakıp başka berbere gittiği gündeki utangaçlık haline sokayım mı seni bu gece?
<laughs> Böyle bir dakika bir saniye, böyle bir utangaçlık hali mi var?
Tamam bir saniye. Allah aşkına, Allah aşkına çok sevgili moderatörlerim şöyle bir anket açabilir miyiz? Şöyle bir anket rica edebilir miyim hepinizden lütfen? Berberimden başka berbere gidince utanırım, utanmam. Allah'ım bu yani wow. Wow. Mesela Batuhan Erhan abi hariç gitmez. Gitmez. <laughs> Utanırım diyen bir şey söyleyeceğim, utanırım diyen 400 küsür insan var şu an, 500 oldu. Utanmam diyen yani bu yarı yarıya bir şey mi erkeklerde? Ona ihanet mi? Ona ihanet mi? Utanmam diyen 800 küsür insan oldu. Wow. Utanmam nasılsa para verdim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yani erkekler için mesela benim bildiğim kadarıyla şu çok önemli bu arada. Hani yıllardır mesela bir berbere gidiyorsa hep o berbere gidiyor. Yani ciddi ciddi mesela başka şehire öğrenci olarak gelip de sırf saçını kestirmeye başka yere giden arkadaşlarım vardı benim. Memleketine dönüyor saçını kestirmek için. Para veriyorum o utansın. Ben kesinlikle bu mantalitedeyim.
İster misin? Umutsuzlar Apartmanı'na umut olalım mı seninle bu gece? <laughs> İzliyorsun değil mi o diziyi? Çok komik değil mi o da? Yerim, yerim.
Ay kızım başına ağrılar girmiş.
Hadi kapat çılgın kız insanlar burada. Çok konuşamıyorum hadi. Kapat. Bu kız çok makara bir kız ya. Vallahi aklımı alıyor benim.
Çok çılgın kız.
Alo, aşk parem. Geliyorum yanına. Uçağa binip şimdi birazdan yanındayım. Akşam makine kahvelerin ağızda bıraktığı ekşi tat gibi ağzının tadını bozayım mı? Ha? Ne diyorsun?
<laughs> Kadın şok. Kadıncağız şok oldu lan, şok.
Vücut sıcaklığını 39 derece ekşi tat gibi ağzının tadını bozayım mı?
Bak.
Ha? Ne diyorsun? Vücut sıcaklığını 39 dereceye çıkartıp AVM'lerdeki ısı kontrol noktalarında alarm verelim mi? Ötüyor ya, giremiyorsun ya. Ha. Akşam misafirliğe gidip çayı halıya dökecek kadar seni güldüreyim mi?
Ay inanılmaz.
Misafirlikte aksiyon yaşarız bebeğim. Bitcoin gibi yükselip hızlıca düşelim mi? Zeytin gözlüm, çilek dudaklım, elma yanaklım. Aşkım.
Kadın da kalktı başka yere gidiyor ya.
Ay.
Tamam. Ya da son 400'e kamçısını düşürmüş jokey gibi teşvik yapayım mı sana? Tabii Gökçen'deyim. Efe Uygaç'ı da çok seviyorum ya. İzliyorum Twitch'te onu. O da bizi sağ olsun izliyor. Neyse.
<laughs>
Akşam izleriz Efe Uygaç'ı Twitch'te. Hadi öptüm, bay bay.
Efe Uygaç'ın konu nereden geldi abi?
Bu gece Fahrettin Koca'ya WhatsApp'tan maskesiz fotoğraf atalım mı seninle? <laughs> İster misin? Ha? İlk yardım çantasındaki sargı bezi gibi her yerini sarayım mı senin? Ne diyor? Kocana kayyum atayım mı senin bu gece? Ha? Olur mu?
Ne? Ne? Hayda. Kocana kayyum atayım mı? Çok iyi. <laughs>
Offside'a düşmeden fileleri ağlatalım mı seninle? He? Olur mu? Freni patlamış kamyon gibi bir odadan diğer odaya çarpa çarpa geçelim mi? Kız sen delisin deli. Bu gece öğrenci evine çıkalım mı seninle? Kettle'da çubuklu makarna pişirelim mi?
Allah'ım çıldıracağım.
Bu gece sadece 2 TL farkla menünü büyüteyim mi senin?
<laughs> Oha! Lan çok iyi lan. Aa. Aa. <laughs> Bu gece 2 TL farkla menünü büyüteyim. Çok iyi.
Tamam kapat, tamam kapat, kapat. Öleceğim burada yoksa. <laughs> Hadi kapat. Bay bay.
Allah'ım Allah'ım.
Bu kız çok acayip istekli konuşuyor ya.
Akşam seni kaybetip Müge Anlı'ya buldurtayım mı? Ne diyorsun? Ya da misafir çocuğu gibi gelip dağıtayım mı ortalığı ha? Nasıl olur? Edis'in şarkısında dans edelim mi akşam?
<laughs> Korkunç.
Peki Balıkesir uçağını Kiev uçağına değiştireyim mi? Akşam 50 dakikalık kardiyo yapalım mı? Ha?
Ay delireceğim ya. Of. Ay müthiş. Çağatay Bey, hareketli emotlarımız ne alemde? Sizden rica ettiğim. Böyle aniden soruyorum ki. Hazırlanıyor. Peki. Peki.
Küme düşüreyim mi seni bu gece? Peki HES kodunu kullanılamaz hale getireyim mi?
<laughs> Kızlar öyle.
Covid testini negatiften pozitife çevireyim mi?
<laughs>
Ne dersin? Renklerle beyazları birlikte yıkayayım mı seninle? Ha? 90
Yazık soldaki bencileyim bu arada. Soldaki geberdi yani. <laughs> Ben de geberirdim.
artı 4'te kuponunu yatırayım mı senin?
90 artı 4'ün kuponunu yatırıyor.
Şey ne yaptı kuzen? Senin İngilizce kursuna yazıldı mı?
Bozuk plak gibi sarayım mı seni bu gece? Ha? İster misin? Damperi kalkık kamyon gibi üst geçide çarpalım mı seninle bu gece? İster misin? Ne diyorsun? Çürük elman olup kurtlandırayım mı seni bu gece? Evet. İstemez misin? Sınır ötesi harekat düzenleyeyim mi sana bu gece?
Allah'ım!
Evet. Kulak kristallerini yeniden oynatayım mı senin bu gece? Ya da
Abi öleceğim ya. Öl!
baban evdeyken Dijitürk çalışanı gibi televizyonu yapmaya geleyim mi? Kimse anlamaz.
Ha, 0 0850'li hatlardaki gibi sürekli rahatsız edeyim mi varlığımla seni bu gece ha? Ha, edeyim mi, ne diyor?
Of, kapat telefonu. Tamam tamam, kapat şu telefonu manyak
Ya bu arada adam Hasan Şaş'ın hafif saçlı ve böyle biraz daha yuvarlak suratlı hali gibi. Biraz da zayıf. O kadar Hasan Şaş'a benziyor ki şu an çıldıracağım.
kadın. <laughs> Kapat. Tanıdığım en çılgın kadın ya.
Akşam Datça Belediyesi'nin Twitter hesabından birlikte tweet atalım mı seninle ha? Ne diyorsun? Ya da bu gece hava durumu tahmini yapalım mı beraber? Ya da şey, hikayemde senden bahsedeyim mi bu gece ha? Ya da acemi müteahhit gibi kaçak kaç çıkalım mı bu gece?
Az önce o kadar yükseldi ki.
Nasıl olur kızım? Uzun uçuşlardaki gibi orta koltuk vereyim mi sana bu gece ha? Ne diyorsun? Hadi görüşürüz bebeğim, geliyorum, bay bay. Şey, duydunuz mu her şeyi?
Teoman'ın müziği bıraktığı gibi seni ortada bırakayım mı?
Ya abi niye? Oy. Oy. Çenem koptu lan.
Bir başına, yalnız. Aa, overlock makinesi gibi ayağına geleyim mi bu gece? Ha? Ne diyorsun? Virüse bağışıklık kazandırayım mı sana bu gece? Ha? Hiç bilmediğim bir şehirde yol ayrımına sokayım mı seni?
Ya ben hele ki bir arkadaşın olacağım, iyice kendimden geçerim.
Sonra kaybedip bir daha bulayım. Ha? Ne diyorsun? Beden eğitimi dersini boş bırakayım mı senin ha? Erken eve gönderirim.
<laughs>
Sonra ben gelirim. Konuşuruz. Dizel arabanı benzin atayım mı bugün? Motoru bozmuş oluruz.
Evet, ben de seni çok özledim. Neyse tamam. Tamam kapat hadi kapat. Bu kız bana deliriyor. Hiç gerek yok yani. Bu kadar.
Bu gece tozu dumana katalım mı ha? Ne diyorsun? Islak banyo terliğine beyaz çorapla basalım mı ha? Odanı mühürleyeyim mi? Ne diyorsun? Volkan Demirel gibi kaleyi zırh gibi koruyalım mı sen de bu gece?
Fenerbahçeli yani. <clears throat> Ay. Müthiş bir Fenerbahçe şakası gerçi. Öleceğim.
Var ya efsane kaleci Fenerbahçe'nin. Instagram çekilişlerini tanımadığımız insanları etiketleyelim mi bu gece? Sahibinden sitesinde girip araç fiyatlarını arttıralım mı sen de bu gece? Ne diyorsun? Galerimdeki güvenli klasörün şifresini vereyim mi sana? Aşkım işte geliyorum birazdan uçağa binip. Tamam ben de özledim.
Düz yatakta uzanıyor musun öyle? <laughs> Ben de ben de.
Ay kabus.
Brezilya fönü gibi düzleştireyim mi seni? Ha?
<laughs> Ya neden?
Ne dersin? KYK borcunu yapılandırayım mı bugün? İster misin? Bedelli paranı seninle yememi istiyor musun?
Lütfen.
Ha?
<laughs> Lütfen. Lütfen KYK borçları yapılandırılsın, hatta silin.
Sana fakir edebiyatı yapayım mı bugün? Ha? Ne diyor? İster misin?
Aha, delireceğim.
Sana bu gece sosyal deney yapıp duygularınla oynayayım mı?
<laughs> Kız ölmüş.
Aa, ben de istiyorum. Jenga gibi üst üste dizip sonra bozayım mı seni?
Ne?
Evet, evet. Ben de çok özledim. Aa, Monopoly parası gibi har vurup harman savurayım mı seni ha?
Kadın gülmekten mor.
İster misin? Aa, ben de seni çok istiyorum evet.
Ya bunlardan etkilenen bir insan olduğunu hayal edebiliyor musun?
Neyse tamam. Akşam oradayım ben.
Bu gece seninle bilim kurulu toplantısı yapalım mı? Ha? Ne dersin? Yeni yasakları birlikte alalım mı? Bu gece. Nasıl olur? Ya da kahveni ekstra şat atmamı ister misin bu gece? Senin TikTok fenomeni yapayım mı? Ha? Nasıl
Aniden şey desi ya, beni grande <laughs> ve kahve bazlı ister misin beni bu gece desi. <laughs>
olur? Dolgunu düşüreyim mi bu gece?
Hayda.
Peki bütünlemeyi bırakayım mı seni? Kas gevşetici gibi gevşeteyim mi seni?
Öleceğim. Ay.
Yumuşacık alırsın. Şey ne yaptı kuzenin senin? İngilizce kursuna yazıldı mı? İyi öpüyorum aşkım. Uçağa binip geliyorum yanına. Hadi.
Allah'ım böyle bir şey yok. Geberdim ya. Öf. Asansörde osuruk şakası mı? Ay.
İnanılmaz.